Hadi kızım hadi acele edin. Fevzi Efendi acıkmıştır, iner aşağıya.
Tamam abla tamam, 2 dakikaya hazır.
Nazan ne oldu? Sözlün çıktı. Senin surat niye böyle mahkeme duvarı gibi kızım?
Yok anne, yorucu bir gündü bugün.
Ne konuştunuz Zeynel'le? Düğünden falan mı bahsettiniz?
Annenin düğünü.
Bağırma canım bağırma kızlara. Yarın misafir gelecek. Kızların başına iş açtım. Bugünden bir şeyler hazırlattım da ondan uzadı biraz.
Hala devam ediyor mu bu başsağlığı ziyaretleri?
Var yani bitti sayılır ama öyle tek tük gelen oluyor işte.
Kim geliyor yarın?
Şey geliyor, şeyle anası. Desene Kadriye neydi adı? Benim ortağım Sezen.
Kim geliyor, kim geliyor?
Sezen'le anası geliyor.
O kadın nasıl girebiliyor bu eve?
Nazan! Ben buradayım.
Kusura bakma baba, o kadın bu eve giremez.
Herkes çıksın dışarı. Türkan sen kal. Çık.
Giremez.
Ne diyorsun Türkan sen? Nereden çıktı bu?
Ne bileyim. Kız ablama başsağlığı dilemek istiyorum, izin verir mi demiş. Hayır mı diyecektim başsağlığına gelene? Ne diyecektim?
Öyle diyeceksin. Sen oraya gitmeyeceksin, o buraya gelmeyecek.
Gelmesin. Ben de meraklısı değilim. Ben ne bileyim. Senin de haberin var sandım. Bak, kaç yaşında kadınım. Senden habersiz bir adım atmışlığım yok. Ne bileyim, ben onu da öyle sandım.
Uyudu mu? Uyudu. Kuzucuğum.
Seninki gelecek miydi?
Haber verir de.
Hülya Hanım, çocuğu alıp yukarı çıkar mısınız lütfen?
Fevzi Beyciğim...
Hülya Hanım lütfen.
Anne al. Ne oluyor Fevzi, korkutma beni.
Ben seninle baştan açık açık her şeyi konuşmadım mı? Ha? Gizlim saklım oldu mu hiç?
Hayır.
Ben sana o ev benim esas evim dedim mi? Ve o ev hep esas evim kalacak dedim mi?
Dedin, dedin ben de
Neden gelmeye kalkıyorsun?
başsağlığı dilemek için.
Dileme. Benden diledin, bitti. Ben iki tane dünya kurdum. Burası senin dünyan. Bunu kafana sok. Bir daha böyle bir şey duymayacağım.
Engin, Yekta'yı mı?
Yekta Bey içeride. Arabayı yakanlara yakaladık. Polis de itfaiye yolda.
Nereye aldınız?
Adamlar depoda Kartal abi.
Şunu da defedin, burada kalmasın.
Tamam. Hadi.
Ne haber Çiğdem?
İyi patron.
Ay bu iş buraya nasıl geldi ya? Kartal. Bu iş buraya nasıl geldi? Gözünü seveyim ya. Kartalcığım ne olur bak şu adamlarla konuşalım, anlaşalım. Bu kadarına gerek yok ne olur ya.
Şimdi beni iyi dinle Yekta. Bunlar Fevzi'nin adamı. Ortaklığın bozulduğunu da biliyorlar. O parayı da bizden almadan vazgeçmezler. Durum bu.
Bizi bırakmazsanız Fevzi Reis bunu da hesaba ekler.
Bana bak Dayko. Ben Yekta'ya benzemem. Adamın aklını alırım.
Kartal, gerçekten bu kadarına gerek yok. Konuşarak halledebiliriz.
Ahmet güzel kardeşim, bana güzel haberler ver.
Şenol abinin yerini buldum kardeşim. Şimdi mesaj atıyorum sana.
Adamın karı köküsün. Bilahare arayacağım seni. Evet, şanslı gününüzdesiniz. Şimdi bu işi çözeceğiz. Çözün. Hadi eyvallah Yekta Beyciğim.
Sen nereye gidiyorsun ya?
Fevzi Paşa'ya. Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam, buyurun.
Fevzi Bey'e söyle, Şenol'un eski ortağı Kartal geldi.
Bu saatte Fevzi Bey kimseyle görüşmez beyefendi. Eve de her konuğu kabul etmez. Siz sekreterinden randevu alın.
Bırak kurumsal kardeş, bırak kurumsal. Şenol'u bulmak istiyorsa konuşacağı adam benim. Hadi koçum.
Tamam, Fevzi Reis bekliyor sizi. Araç burada kalacak.
Böyle konuş, ciğerimi ye.
Ama içeri silahlı alamam. Sen de bize yardımcı ol abi.
Selamun aleyküm.
Tamam cesursun, delikanlısın ama bu seni affedeceğim anlamına gelmez.
Şenol'u bulmak istiyorsan ölüm işine yaramaz Fevzi Bey.
Müdür de işi biliyor ha.
Evet biliyor. Ama yine de bu yaptığı yürek ister. Keşke o abim dediğin Şenol da senin gibi olsa.
Şenol'la aramızda abi kardeşlik kalmadı.
Ama ortaksınız.
Artık değil.
Benim derdim değil. Şu anda onunla alakalı ulaşabileceğim bir sen varsın, bir de Yekta.
Şenol'u sana veririm. Tek şartla. Bir daha birbirimizi görmeyeceğiz.
Önce benim Şenol'u bir görmem lazım.
Kartal! Oğlum yüreğime iniyordu. Fevzi'nin adamları zannettim.
Evlatlarımla yemekteyken bastı Fevzi'nin adamları. Evlatlarımla! Çoluk çocuk demeden sıktılar. Yaşayacak ömrümüz varmış.
Geçmiş olsun.
Yekta'yı da indiriyorlardı mekanda. Yırttı olan.
Yolun sonuna geldik ha Kartal. Anlaşma yaptın. Beni Fevzi'ye vereceksin.
15-20 dakikam var.
Ben de olsam aynısını yapardım kardeşim.
Polisken de bu alemde de raconu senden öğrendim.
Dün sabah yengenle oğlum Almanya'ya uçtular. Ben de karayoluyla gidecektim.
Sahte pasaportla rahat geçebilmek için doğru hareket.
Sana bir not versem onlara iletir misin? Son bir iyilik. Bu para belki borcumu ödemeye yetmez. Ama karımla oğluma ömür boyu yeter. Hepsi İsviçre'de bir bankada. Hesap numarasıyla şifreyi nota yazdım. Kartal, odama bir mektup bıraktım. Sana özel.
Ne mektubu abi, ne söyleyeceksen söyle, gerek yok bunlara.
Mektubu al. Önemli. Çok önemli.
Silahın var mı? En azından bir şansın olsun. Gene de hakkını helal et.
Helal olsun.
Ne yaptın Oktay, aldın mı Şenol'u?
Şenol'u bulduk bulmasına da kafasına sıkmış.
Bana bak, sağa sola iyice bakın, fazla kalmayın orada, tamam mı?
Tamam merak etme baba.
Paradır, altındır, borcunu ödeyecek bir şey varsa alın, gerisine dokunmayın, tamam?
Maalesef baba burada bizim işimize yarayacak hiçbir şey yok. Kapatıyorum ben.
Kardeşim, bu mektubu okuduğuna göre ben ya uzaklarda ya ölmüş olacağım. Hangisi olduysa benim hakkım sana helaldir. Sen şimdi soruyorsun kendini. Şenol abi nasıl bu hale geldi? Büyümek istedim Kartal. Ama çok geç anladım. Büyümemişim, küçülmüşüm. Biz boğazımızdan bir lokma haramın geçmediği, bize verilen üniformanın hakkını verdiğimiz zamanlar büyükmüşüz. Sana borçlu gitmek istemiyorum. Karını öldürten Gazanfer değildi. Ama bunu bile bile seni Gazanfer'e ben yönlendirdim. Onunla kapatmamız gereken bir hesabımız vardı. Çok güçlüydü. Ne yapsak bir açığını bulamıyorduk. Ayça'nın ölümüyle deliye dönmüştü. Gazanfer'i önüne atarsam onu affetmeyeceğini biliyordum. O gün yanlış insanı vurdum. Kusura bakma kardeşim. Hakkını helal et. Abin Şenol.
Eyvallah Tuncay.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Gel otur çay iç.
Yok baba, kulübe gideceğim. Bu Şule meselesi... Ya ben sabaha kadar uyumadım, bunu düşündüm. Biz anneme henüz bunu söylemeyelim.
Otur bakayım şuraya. Ne var senin aklında?
Ben bu kadına güvenmiyorum. 2 gün sonra aldırmaya karar verir. Hem hamile evet ama Oktay'dan mı bundan emin olmamız lazım. Eğer şimdi anneme söylersek... Yani tutar kadını buraya getirmeye falan kalkar annem.
Doğru söylüyorsun. Söylemeyelim. Ama öyle kafasına göre de gidip aldırmak falan olmaz. Attığı adımdan haberimiz olacak. Çocuk bir doğsun, emin olalım. Ona bırakmam ben zaten.
Baba, anne olan o. Onun kararı olmalı bu.
Benim de torunum gözümün önünde dursun. Yekta ile Kartal'a da söyle. Bu kızı işten çıkartmışlar. Bodrum'da Marmaris'te çalış falan demişler. Olmaz o iş.
Tamam, konuşurum ben. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Reis, Behzat'ın mekan karışmış. Nurettin de şimdi oraya gelmiş.
Şahane iş hallettiniz Tuncay. Helal olsun size.
Eyvallah reis.
Kartal'ı da al gel. Ona söyleyeceklerim var, tamam.
Emrin olur reis.
Hı.
Tamam, şunu bir yakınlaş.
Şanset.
Patron. Alacağım senden bunu.
Benim kızı takip ettiğimiz uygulama var ya bana indirdiğin.
Hı hı.
Sil onu.
Yani zevkle yaparım da sen bunu çok savunuyordun.
Savunuyorum gene de sen sil. Ayıp denen bir şey var ya. Kız neredeyse reşit. Bunun kendi hakları var. Haklı kız. Sil onu, gözüm görmesin.
Patron sen iyi misin?
Çok iyiyim ben.
Günaydın.
Günaydın.
Kartal, bir konuşalım mı seninle?
5 dakikayı sende.
Hadi bak.
Oo, ofis güzel olmuş ha. Yeni dekor, zevkli. Eskisini bildiğim için.
Sağ ol.
Nazan senden sakladık çünkü baban öyle istedi. Birbirimize çok mu güvenmeye başladık ben anlamadım. Güvenmesek mi acaba? Şimdilik.
Yok tamam, ben onu dün anladım zaten. Konu o değil, başka bir konum var. Otursana. Konu Şule.
Ne olmuş Şule?
İşten çıkarmışsınız Şule'yi. Bodrum, Çeşme falan oradaki mekanlarda çıkacakmış. Olmayacak öyle bir şey. Şule burada sahneye çıkmaya devam edecek.
Nazan programımızı yaptık. Yekta yaptı ya. Sen de yardımcı oldun. Sanatçı geldi. İyi de müşterisi var onun.
Tamam, o değişmiyor o program zaten. İşte cuma cumartesi günleri yeni sanatçı çıkacak. Salı perşembe günleri Şule çıkacak. Hatta Şule belki tek gün çıkar, onu bilmiyorum şu an, emin olamıyorum.
Konuştuk bütün bunları ya. Mesele tek gün 10 gün meselesi değil ki. Baştan bunları Yekta'nın ofisinde konuşmadık mı? İrlandalı içerken ben mi yanlış hatırlıyorum? Madde madde konuştuk. Bize karışılmayacaktı. Ortaklık baki devam edecek. Bir arıza çıkmasın inşallah konuştuk. Şimdi ne oldu buna? Ne ben ne siz karışamazsınız. Bunu demedik mi? Bu maddeyi koymadık mı?
Kartal, babam böyle istiyor. Şule yanımızda olacak. En azından sağlığı izin verdiği sürece.
Ne olmuş Şule'nin sağlığına?
Sen bilmiyorsun.
Ne?
Şöyle, Şule hamile. Oktay'ın çocuğunu taşıyor. Yani en azından şu an onun söylediği bu. Bebek doğduktan sonra bir tekrar bakılır tabii. Çünkü Şule'nin öyle çok güven veren bir tip olduğunu düşünmüyorum. Haksız mıyım?
Nazan ben seni tanıdığımı iddia etmiyorum. Ama son zamanlarda beraberdik. Birazcık anlamaya başladım seni. Sen bu durumlarda bir şey ima ediyorsun sonra bence direkt söyle.
Aşk olsun. Bence sen beni benim öyle imayla falan işimin gücümün olmayacağını bilecek kadar tanıyorsun Kartal.
Tamam o zaman direkt söyle.
Açık açık kıza sordum. Oktay'dan mı Kartal'dan mı dedim çocuk. Oktay'dan dedi. Sizin ilişkiniz bir süre önce bitmiş söylediğine göre.
Bitti zaten, ben sana söyledim onu aşağıda. Bitti o iş, kapandı. Da diğer işi nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız diğer işi? Yekta bu işin erbabı. Ben anlamam dedim size. Yekta bir şeye tamam diyorsa tamamdır. Konu bitmiştir. Konu kilit. Şimdi kırmayalım birbirimizi. En son istediğim şey seninle tartışmak. Zaten konuşabildiğim hiç kimse yok.
Daha ne diyeyim Nazım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.